Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oğlum açmamış mıyım ben bunu? Bir dakika. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapıyoruz. Ve %99,7 gülme garantili. PUBG Mobile komik montaj. Gökan PUBG montaj. Ondan izliyoruz. Oturmak istedim. Arkadaşlar takip edin. Ben de takip çok isterdim. Neyse işte adamı takip edin bari şey olsun. 500 bin olsun. Videoya geçelim.
Sizce Victor yakışıklı mı? Bunu yorumlara belirtir misin? Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Adam haklı. Videoyu beğenin. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok kasıyorlar.
Bu ne oğlum amına?
Aman aman ben gidiyorum ama.
Kaçarsın değil mi inek? Abi bize bir silah lazım. Bu ne yo, bu ne yo, bu ne yo? Adam öldü amına koyayım.
Ne oluyor amına koyayım?
Allah senin belanı versin sapık.
Yuxum gəlir.
Ne oluyor lan?
Bana yaklaşma.
Sevirəm.
Baba bu editler rakı sofrasında mı yapılıyor? Ben anlamadım amına koyayım.
Help me! Help me! Al bismillah.
Bir şey göremiyorum. Kör oldum. Kör! Bir şey yap baba. Bir çare bul.
Şu yukarıda
Gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Oğlum çok komik geliyor nedense ya. Adam öyle bir montaj yapıyor ki.
Her neyse nefes bile aldırmıyor.
Bu kız kardeşim için.
Aşık.
Allah Allah. Nerede bunlar ya?
Videoyu burada durduruyorum. Bir dakika, ışığı açıp geliyorum. Kaldığımız yerden devam. Işıkları açtım.
Ananı s**eyim seni. Senin ananı s**eyim, bir daha böyle bir harekette bulunma.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Ulan bu herif ne yapıyor?
İyi uyutmadınız ama.
Dalgaların seslerini duyabiliyorduk. Bir kedi gördüm sanki.
O kim la? Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
Bu şekilde buradan gelen adamları vuruyorsun tek tek.
Hangisini vuruyorsun?
Gelen adamları vuruyorsun. İşte hepsi.
Lan bir sürü adam geliyor, hangisini vuruyorsun?
Gerizekalı.
Bu nedir lan?
Evet, yolda geçerken karşınıza böyle bir terörist çocuğu çıkarsa yapacağınız ilk hamle bir tokatta bayacaksınız.
Patronunuz nerede lan?
İnanın buna 5 koyun verin kaybeder gelir.
Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Gel buraya seni kuş beyinli.
Gel buraya seni kuş beyinli.
Kaçma dur.
Kaçma dur.
Kaçan sensin akılsız.
Kaçan sensin akılsız.
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önüne gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım.
Orospu çocuğu olalım.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Abi bize bir silah var.
Dur. Ben de biliyorum. Benim suçum. YouTube Premium almalıydım.
Lan!
Oğlum.
Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak.
Çok donuyor.
Helal lan oğlum.
Yavaş yavaş oluyor.
Donma oğlum değil.
Bu salak mı lan amına koyayım?
İyi izleyin lütfen. İyi izleyin lütfen bakın. Al bismillah.
No, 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 no.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Bu ne oğlum?
Şimdi ayvayı yedik.
Lan dışarı.
Eyvah gene geliyor.
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak. Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah.
İyi sesten anlıyor eşyol eşek.
Maşallah yerinde duramıyor. Yerinde duramıyor.
Şimdi ananı laciverte boyadım it oğlu it.
Kara köpek seni.
Abi yapma.
Tipsiz namussuz. Sıfatına bak lan. Puh, puh. Balgam geldi bir dakika. Bir dakika.
Şimdi yedim seni ulan. Kaçma ulan ergele. Kaçma!
Dalsa alır oğlum, dalsa alır. Ama mal gibi koşuyor.
Seni var ya seni gebertirim ha, sen daha dünkü boksun şerefsiz. Mal.
Atalım.
And his name is John
Abi elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Puh be!
Ayak herkeste var. Sen namınla yürü.
Neyi başaramadın? Evet. 10 dakika olmuş videomuz. Videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. 50 abone olsam yeter lan. Gerçekten diyorum. Abone olup like atın. Hadi görüşürüz. Nasıl kapatıyoruz lan? <laughs> Yanlışlıkla durdurdum. Şöyle. Hadi. Görüşürüz.